Baba geldik benzin istasyonuna. Hava şeyini aldık, zımbırtısını çektik uzun namlu. Ulan janta sokamıyoruz. Diğer ucuna bakıyoruz. Diğer ucu da bozulmuş kardeşim. Ne yapacağız? Ondan sonra gidiyoruz lastikçiye. Diyoruz kardeşim biz mağdur olduk. Bize ne önerirsin? Elindeki ürünü bir bakalım nasılmış.
90 derece eğik siboplar, yani bu iş için üretilmiş, sizlerin daha rahat hava basmanıza yarayan, hem alüminyum gövdeden oluşan sağlam ve dayanıklı olan sibopları öneriyoruz size. Bunlar da lastik değişimi esnasında lastikçinizden varsa isteyebilirsiniz. Yoksa kendiniz tedarik edip taktırabilirsiniz. Bunlar olmadığı için üşengeçliğinden lastiğine hava basmayan müşterilerimiz var bizim. Yani dolayısıyla bu eğik lastiğin, eğik sibopların hava basmada çok büyük bir rolü var. Bunlar aksesuar olarak da kullanılıyor. İşte renk modelleri var bunların. İşte insanlar gövdeye uygun olması için bazen renk seçeneklerini ona göre istiyorlar. Bizim asıl amacı çift disk olan ve disk çapı geniş olan motosikletlerde hava basmak için yandan ve her lastik değişiminde değiştirilmesi gereken kauçuk sibopları lastik, yani ömür, motosikletin ömrü tükenene kadar kullanabileceğimiz alüminyum gövdeli siboplarla değiştirmenizi öneriyoruz.
Gerçekten bak ürün çok güzelmiş. Tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü ben gittim benzin istasyonuna. Bir ucu bozuk, bir ucu sağlam. Düz de basmakta bayağı bir zorlanıyorum. Bence bu mal iyi mal bak. Rengarenk ve güzel ürünler. Tavsiye ederim. Aklınızda olsun. Altın Piston YouTube kanalında böyle farklı videolara karşınıza çıkacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.